Düşmanı dize getirmeden şehadet şerbetini içmeyeceğiz.
Muhteşem Yüzyıl, Fetih 1453, Osmanlı'da Derin Devlet. Hepsi büyük ilgi ve merakla izleniyor. Milyonları ekran başına topluyor.
Ey gafil! Senin şikayet ettiğin zat devlet aliyenin vezir-i azamıdır. Bu ne cüret? Nasıl itham edersin?
Hünkârım ben...
Bir çavuş haddini bilmeden benim vekili mutlakımı itham edemez.
Tarihi anlatan dizi ve filmlerin gerçeği ne kadar yansıttığı tartışıla dursun, devletten yapımcılara teşvik müjdesi geldi. 10. Kalkınma Planı'nda bu yapımlar için maddi destekleme mekanizması kurulacak. Padişahlar, şairler, düşünürler, masal kahramanları gibi kültürel zenginlikleri işleyen dizi, film ve çizgi filmlere devlet destek verecek. 10. Kalkınma Planı'nın 301. maddesinde Türk film endüstrisinde kültürümüzün temel unsurları ve değerlerinin işlenmesine yönelik teşvik mekanizması oluşturulacaktır denildi.
Kök kirsin, kızıl çıksın.
Kendi kılıcımla doğranayım, yer gibi kertileyim, toprak gibi savrulayım.
Gümüş, Aşk-ı Memnu gibi dizilere özellikle Orta Doğu'da gösterilen ilgi herkesçe biliniyor. Planda işte bu Türk dizilerinin ihracata olan katkısına da vurgu yapıldı. Türk sinemasının bir marka haline gelmesinin ihracata olan katkıyı artıracağı belirtildi.
Ama biraz daha zamana ihtiyacımız var.
Tabii.